Bu röportajda boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sordu bize. Bakalım. Öncelikle cevapları okuyalım. Sonra şıklardan gidelim. Yazar şöyle cevap vermiş. Eser verme süreci sanıldığı gibi basit değildir. Aksine oldukça karmaşık bir süreçtir bu. Kimi zaman yılgınlığa düşüldüğü görülür. Kimi zaman kurulan planla, oluşturulan düzenle hakikat çatışır. Kervan yoldayken karşılaşılan zorluklar yazarı zihinsel olarak çökerttiği gibi onu fiziksel olarak da yıpratır. Kimi durumlarda ise mükemmele ulaşma arzusu yazarın elini kolunu bağlar. Yahya Kemal bu noktada iyi bir örnektir. Yazdığı şiire sözcük seçimini titizlikle yapan şairin bir sözcüğü 7 yıl boyunca düşündüğü bilinmektedir. Benim yaşadığım da buna benzer bir durum. Vazgeçmiş değilim. Aksine iddialıyım. Tamama erdiğinde bütün konuşulanlar unutulacak ve eşsiz bir roman okumanın keyfi yaşanacak. Burada neden bahsetti arkadaşlar? Bazı sanatçıların eserlerini mükemmel hale getirmek için çok uzun süre eserleri beklettiğinden bahsetti. Ben cevaptan anlıyorum ki bu yazar bir roman yazmış ve romanının yayımlanması sanki gecikmiş. Şimdi sorulara bakalım. A. Bir eser veren yazar süreç içerisinde hangi duygular içinde olur? Şimdi bununla alakalı yaşadığı duygular, hissettiği duygularla alakalı bilgi vermedi. Eledim A'yı. B. Hangi yazarların eser verme süreçleri hakkında bilgi sahibisiniz? Sadece Yahya Kemal'den bahsetti ve şunların şunların yazma süreçleri hakkında bilgi sahibiyim demedi. Dolayısıyla bunu eledim. C. Son romanınızın bir türlü bitmediği söylentileri hakkında ne söylersiniz? Ne söylersiniz? Titizlikle çalışıyorum dedi metinde. Dolayısıyla metin tam da bu soruya cevap olarak verilmiş gibi zaten. D. Bu eseri yazarken hissettiklerinizi bizimle paylaşır mısınız? Şimdi hissettiklerinden çok fazla bahsetmediği için bunu da elerim. Sanki sadece C şıkkı kaldı gibi. İkinci cevabı okuyalım. Yazar şöyle cevap vermiş ikinci soruya. İkinci soruyu bilmiyorum henüz. Bu sorunuza ben de başka bir soruyla karşılık vermek istiyorum. Doğmamış çocuğa don biçilir mi? Yine de sorunuzu cevaplamamış olmak istemem. Genel geçer birkaç sözle durumu özetleyeyim. Her şeyden önce farklı olacak. Bu farklılık konu bakımından olduğu kadar üslup bakımından da olacak. Okur, okuduğuna pişman olmayacak. Romanın dünyası onun dünyası olacak. Ülkemizdeki insan çeşitliliği, düşünce ve duygu çeşitliliği göz önüne alınırsa ne kadar iddialı bir söz söylediğim daha iyi anlaşılır. Bu romanın dünyası herkesin dünyası olacak dedi.
Bu cevap da arkadaşlar C şıkkında verilen madem böyle düşünüyorsunuz bize son romanınızın hakkında birkaç ipucu verir misiniz sorusuna cevap olarak söylenmiş olabilir. Cevabım o zaman C şıkkıdır. Ceyhan diyoruz ve noktayı koyduk. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt olarak söylenmiş olabilir? A. Hastalıkların vücudumuzdaki etkileri hakkında neler söylersiniz? B. Hastalık etkenleri kartlarını hazırlama sebebiniz nedir? C. Hastalıkların nedenleri hakkında bizi bilgilendirir misiniz? D. Sağlığımızı korumak için hangi adımları atmalıyız? Metni okuyalım. Kimi zaman yaşantımızı kabusa çevirir hastalıklar. Ateş, ağrı, bulantı, halsizlik, katlanılmaz yatak dinlenmeleri, ilaçlar, iğneler. Tüm bu eziyetin nedeninin çoğunlukla başka canlılardan kaynaklanması, bunların çoğunun mikroskobik olması da çok şaşırtıcı. Neyse ki dengeli beslenme, yeterli uyku, temiz çevre ve mutlu yaşamla sağlığımızı koruyoruz. Hastalandığımız kış mevsimi yaklaşırken, daha fazla hastalandığımız kış mevsimi yaklaşırken bu etkenleri tanımanızı istedik ve hastalık etkenleri kartlarını hazırladık. Hastalık etkenleri kartlarını hazırlama sebebini söyledi bana. Cevabı buldum. Hastalık etkenlerini bilir, onlardan korunma yollarını öğrenirsek bu büyük gezegende birlikte ve sağlıklı yaşamanın yollarını bulabiliriz. Hastalık etkenleri kartlarının neden hazırlandığını söyledi bana. Sorum hangisi olabilir o zaman? Bursa'daki hastalık etkenleri kartlarını hazırlama sebebiniz nedir sorusu olur. Dolayısıyla cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Sorulara bakalım öncelikle. A. Kara ölüm nasıl bulaşan bir hastalıktır? B. Kara ölüm dünyanın hangi bölgelerinde yayılmıştır? C. Kara ölümün belirtileri nelerdir? D. Kara ölüm hastalığının kaynağı nedir? Okuyalım metnimizi. Yüzyıllar önce 1347'de Sicilya'dan kalkıp Venedik'e yaklaşan ticaret gemilerinin fare kürkleri arasında yaşayan pirelerle tüm kıtaya nasıl bir dert taşıdıklarını kimse düşünemezdi. Ticaret yollarını izleyerek hızla yayılan kara ölüm, farelerin kürkleri arasında yaşayan kan emici pirelerin vücuduna yerleşiyordu. Fare hastalanarak öldüğünde de pireler yakınlarda bulunan insanların üzerine atlayarak hastalığın yayılmasına yol açıyordu. Demek ki burada arkadaşlar kara ölüm hastalığının kaynağından bahsetti bana. Dolayısıyla D'yi eledim.
Ardından nasıl bulaşan bir hastalık olduğunu da söyledi. Hayvandan insana bulaştı. Devam edelim. Hastalık o kadar etkiliydi ki 130 bin olan Venedik nüfusunu 1347-1348 yıllarında 70 bine düşmesine neden oldu. Kara ölüm ya da diğer adıyla veba hastalığı o dönemde Asya ve Avrupa'da çok geniş bir alana yayılmıştı. Asya ve Avrupa'da yayıldığını bana söyledi mi? Evet. O zaman arkadaşlar B şıkkına da ulaştım. Fakat kara ölümün belirtilerini söylemediği için bana kara ölümün belirtileri nelerdir ifadesini işaretlemeliyim. C şıkkında belirtilen sorunun cevabı metinde bulunmamaktadır. Bu metinler aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olamaz? A. Bazen şarkılar zihnimizde neden sürekli tekrar eder? B. Virüslerin farklı varyantları nasıl oluşur? C. Ketçap neden zor dökülür? D. Sıvılar virüslerin yayılmasında etkili midir? Şimdi şöyle bir baktığımda birincisinde virüs gördüm. Bakalım. Virüsler genetik materyalleri DNA veya RNA olabilen hastalık yapıcı etmenlerdir. Virüsler de hücreler gibi çoğalmak için genetik materyallerini çeşitli enzimler aracılığıyla kopyalar. Fakat bazen X ışınları, mor ötesi yani ultraviyole dalga boyundaki ışınlar ya da hücrede gerçekleşen kimyasal tepkimeler nedeniyle genetik materyalin kopyalanması sırasında enzimler hatalı kopyalar oluşturabilir. Oluşan bu hata bazı özel enzimler gibi düzeltme mekanizmaları sayesinde ortadan kaldırılabilir. Fakat hata düzeltilmezse genetik mutasyonlar oluşur. Oluşan bu mutasyonlar virüs çoğaldıkça artar. Şimdi burada neyden bahsetti? Virüslerin farklı varyantları var mıdır? Farklı mutasyonları var mıdır? Bunu açıkladı gibi bana. Dolayısıyla B şıkkını eledim. İkinci metne bakıyorum. Yiyeceklerimizin üzerine ketçap dökmek için şişesini çalkalamamız ya da bir miktar sıkmamız gerekir. Çünkü şişeyi ters çevirdiğimizde ketçap genellikle akmaz. Bu durumun nedeni ketçapın üzerine bir kuvvet etki edip etmemesine bağlı olarak akışkanlığının değişmesidir. Ketçap neden zor sıkılır sorusuna, zor dökülür sorusuna bir cevap. C'yi eledim. Diğerine baktım. Bir melodi duyduğumuzda beynin işitmeden sorumlu bölgesi etkinleşir. Melodiyi zihnimizde canlandırdığımızda da işitsel bir dış uyarıcı olmamasına rağmen beynin aynı bölgesi etkinleşir. Ayrıca araştırmalar içine sessiz bir bölüm yerleştirilen şarkı dinletilen katılımcıların beyinlerinde işitmeden sorumlu bölgenin şarkı ara verdiğinde de etkin olduğunu gösteriyor. Bakın, Bu cümle önemli bizim için. Yani beynimiz şarkıyı duymaya devam ediyormuş gibi davranıyor. Genellikle yakın zamanda dinlediğimiz şarkıları kısa bir bölümünün aklımıza takılması ise bu görüşü destekliyor dedi. Demek ki burada da A şıkkında verilen bazen şarkılar zihnimizde neden sürekli tekrar eder sorusuna cevap verdi. Ama D şıkkındaki sıvılar virüslerin yayılmasında etkili midir sorusunun cevabı herhangi bir paragrafta bulunmadığı için cevabımız bu soru için Denizli'dir. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt olarak söylenmiş olabilir? Sorulara bakalım önce. Paul Klee'nin hayatının dönüm noktasından söz eder misiniz? B. Paul Klee'nin sanatının ayırıcı özellikleri nelerdir? C. Paul Klee'nin çocuk resimlerinden yararlanmasının nedeni nedir? D. Paul Klee neden kağıt dışındaki yüzeylere resim yapmıştır? Hemen metne bakalım. Paul Klee'nin eserlerindeki belirgin değişim onun İtalya ve Tunus yolculuklarının ardından ortaya çıkmıştır. Zaten onun ünlenmesi ve bu değişim sayesindedir. Bu değişimin ardından gri ve siyahı bir kenara bırakarak renklerle bezeli eserler ortaya koymaya başladı. Resimlerini karton, kumaş, tahta gibi farklı yüzeyler üzerine yapmaktan hoşlanırdı. Ve bu da onun sanatının ayırıcı yönlerinden biri oldu. Resim yaparken her iki elini de kullanırdı. Kedileri çok severdi. Pek çok resminde onlara yer verdi. Geometrik şekillerle dolu, esprili, neşeli, rengarenk resimler yaptı. Resimlerinde çocukların yaptıklarına benzer şekiller ve simgeler kullandı. Şimdi burada hangi sorunun cevabı olarak verilmiş olabilir metin? Şimdi bakacağız. A. Paul Klee'nin hayatının dönüm noktasından söz eder misiniz dedi. Şimdi dönüm noktasıyla alakalı bir şey söylemediği için eledim. C. Paul Klee'nin çocuk resimlerinden yararlanmasının nedeni nedir? Şimdi nedeninden bahsetmediği için bunu eledim. D. Paul Klee neden kağıt dışındaki yüzeylere resim yapmıştır? Resim yaptığını söylüyor farklı yüzeylere ama neden bunu yaptığını söylemediği için bunu da eledim. Dolayısıyla cevabımız Paul Klee'nin sanatının ayırıcı özellikleri nelerdir olması lazım. Bu soruya yönelik olarak cevaplanmış bir metin diyebilirim arkadaşlar. Cevap Bursa. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A. Güneş saatlerinin çalışma prensibini nasıl açıklarsınız. B. Güneş saatleri ne zamandan itibaren kullanılmamaya başlanmıştır? C. Güneş saatini hangi toplum icat etmiştir? D. Güneş saati kullanmanın olumsuz tarafları nedir? Metni okuyalım. Eski Mısırlılar güneş saatlerini ilk kez kullanan toplum olarak zamanı daha hassas bir şekilde ölçtüler. Çinliler, Romalılar ve Yunanlar da farklı güneş saatleri geliştirerek bunları kullandılar. Güneş saatleri genellikle daire şeklinde bir taş ve ortada bulunan bir işaret çubuğundan oluşurdu. Taşın üzerinde zamanı gösteren sayılar ve simgeler yer alırdı. İnsanlar işaret çubuğunun gölgesinin hangi sayı ve simgelere denk geldiğine göre zamanı belirliyorlardı. Çalışma prensibini anlattı. O zaman A'yı eledim. Devam edelim. Ancak güneş saatleri geceleri ve havanın kapalı olduğu günlerde kullanılamıyordu. Bu da toplumları daha kullanışlı saatler tasarlamaya itti. Olumsuz yanlarını verdi. Kapalı havalarda, yağmurlu havalarda kullanılmadığını. Dolayısıyla D'nin cevabı var. C'de güneş saatini hangi toplum icat etmiştir diyor. Eski Mısırlar diyor. İlk kullanan bunlarsa arkadaşlar icat eden de bunlardır diyebilirim. Dolayısıyla C'nin de cevabı var. Ama B şıkkında verilen güneş saatleri ne zamandan itibaren kullanılmamaya başlanmıştır ifadesinin cevabı metinde yok. Dolayısıyla sorumuzun yanıtı B şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Buna göre dinleyicilerden Selim Bey, Ahmet Bey'e aşağıdaki sorulardan hangisini sorarsa konuşmacıyı dikkatle dinlemediği anlaşılır. Yani hangisinin aslında cevabını metinde verdi diyor olabilir. A. Depremlerin ne zaman gerçekleşeceği tahmin edilebilir mi? B. Deprem araştırmalarının niteliği hakkında ne düşünüyorsunuz? C. Depremlerin meydana gelme süresini açıklar mısınız? Depremlerin gerçekleşme sıklığı hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Bakalım. Uzun bir metin, metni okumaya başlayalım. Ahmet Bey'in depremle ilgili konuşmasının metni aşağıda verilmiştir. Dünyamız en içten dışa doğru çekirdek, manto ve yer kabuğu olmak üzere 3 ana katmandan oluşur. Bunların en dışta kalanı yani yer kabuğu çok büyük levhalardan oluşur. Bu levhalar biz fark etmesek de hareket eder. Bu hareketler nedeniyle yer kabuğunu oluşturan kayaçlarda gerilme, sıkışma ya da bükülmeler meydana gelir. Bu fayları oluşturan ani kırılma ya da yer değiştirmeler sonucunda ortaya çıkan titreşimler yeryüzüne dalga dalga yayılır. İşte deprem bu şekilde oluşur. Depremin büyüklüğü deprem sırasında açığa çıkan enerjiyi ifade eder. Şimdi bakın, depremin oluşma sürecini, meydana gelme sürecini açıkladı mı? Evet. Ben C şıkkındaki gibi depremlerin meydana gelme süreçlerini açıklar mısınız dersem bu adamı, Ahmet Bey'i dinlemediğimi ortaya koymuş olurum. Yine de Devam edelim. Depremin büyüklüğü depremin sırasında açığa çıkan enerjiyi ifade eder. Ne kadar çok enerji açığa çıkarsa deprem o kadar büyük olur. Depremin büyüklüğü Richter ölçeği adı verilen bir ölçekten yararlanılarak hesaplanır. Depremin şiddeti de depremin insanlar, binalar ve yeryüzü üzerindeki etkilerini anlatmak için kullanılan bir ifadedir. Belirli bir büyüklükteki bir deprem bir yerde yıkıma neden olurken başka bir yerde yıkıma neden olmayabilir. Depremlerin şiddetini belirlemek için depremin olduğu bölgede yıkıma ilişkin bilgiler toplanır. Çeşitli deprem şiddet ölçekleri vardır. Bunlardan biri Marselya ölçeğidir. Elde edilen bilgiler Marselya ölçeği adı verilen bu ölçeğe göre değerlendirilir. Bu ölçekte en zayıf deprem 1, en şiddetli depremse 12 ile gösterilir. Büyük depremlerden önce ve sonra küçüklü büyüklü depremler yaşanır. Bu gibi depremlere öncü ve artçı depremler denir. Depremden önce yaşanan depremlere öncü, sonra meydana gelen depremlere artçı deprem gelir dedim. Bir depremin önce olup olmadığı daha büyük bir deprem olmadan bilinemez dedi. Şimdi burada az önce de söylediğim gibi depremlerin meydana gelme sürecini açıklar mısınız dersem adeta Ahmet Bey'e hakaret etmiş olurum. Zaten metin boyunca neredeyse bunun üzerinde durdu. Dolayısıyla bu soru için cevabımız arkadaşlar C şıkkı olmak zorundadır.